Vodafone Sultanlar Ligi'nde dokuzuncu hafta karşılaşmasıyla sizlerle birlikteyiz. Kuzeyboru'nun konuğu Beşiktaş ve mücadele biraz sonra başlayacak. Karşılaşmanın başhekemi İlhan Burhan, yardımcısı Çağlar Bilal. Zorlu bir mücadele. Bugün Kuzeyboru'nun kadrosu bu şekilde, Mehmet Bedestenlioğlu bu şekildeki kadrosuyla Beşiktaş'ın karşısına çıkacak. Değerli izleyenler ve Beşiktaş'ın da kadrosu ekranlarınıza yansıyor. Birazdan da altılar görüntüye gelecek. Servis Kurilo çevirdi. Lazareva yükseldi. Bloktan döndü, iki iki. İkinci blok sayısı geliyor Beşiktaş'tan. Lazareva böyle yükseldi. İkili blokla karşılıyor. Beşiktaş üç ikilik üstünlüğü yakalıyor Kuzeyboru. Dilay bırakıyor Saliha. Sayıyı alıyor Saliha. Farkı bire indirdi Saliha Şahin. Sert bir plase arka alana. Ayşe'nin uzağında kaldı top. Servisi de Saliha Şahin kullanacak. Giriyor. Saliha. İyi top alamadı Saliha ama şansı yanında. Bir kez daha beraberlik. Saliha Şahin istediği topu alamadı ama burada Lazareva orada döndü bloktan. Son anda Lazareva çevirdi avantaj topunu, bu kez Beşiktaş yakalıyor. Dilay, Saliha, top dışarıda, blok teması var dedi. Karşılaşmanın baş hakemi İlhan Burhan. Sayı Beşiktaş'ın. Gamze ekranda. Mola dönüşü ilk sayıyı aldı siyah beyazlar. Saliha'nın smacı Beşiktaş'ın. Değerli izleyenler, ise kullanma şansı Kuzeyboru için. Bu topu çıkartmayı başardı Beşiktaş. Beliz rakip alana gönderdi. İyi manşet gelmedi. File üstüne düştü top ve sayıyı aldı Beşiktaş. Basit bir hata geliyor Kuzeyboru savunmasından. Öne geçiyor siyah beyazlar. Burada iyi manşet gelmeyince Saliha bir hücum şansı daha Beşiktaş adına. Saliha ve sayı. Saliha Şahin.
Farkı ikiye indirdi Beşiktaş Saliha'nın bu smacıyla. Rozanski smaç servisini kullandı file üstüne. Beliz sayıyı alan Beşiktaş. Etkili servisine işte Rozanski'den file üstüne gelen top. Beliz sayı İlk iki sette mola kullanmamıştı Kuzeyboru ama üçüncü setin hemen başında henüz bir sayıdayken molayı almak zorunda kaldılar. Beşiktaş'ın beş birlik üstünlüğü. Beliz'le Merve Tanıl oyuna girdi ve etkili arka köşeye gönderdi topu. Servis Saliha'dan. Servis kullanıldı. Ayşe'den bir manşet hatası daha geldi. on bir üç. İşte Ayşe. sekiz sayılık oldukça önemli bir avantaj. Beşiktaş adına Saliha kullandı. on iki üç oldu skor. Tekrar izleyeceğiz. Az önce top dışarı böyle gitti ama bir blok temas tekrar ekrana geldi serviste de. O var. Lazareva, Alara, Merve Tanıl bıraktı. Saliha sayıyı aldı. Dimitrova görüntüde ve Saliha'nın smacı. Top köşeye böyle gidiyor. Beşiktaş daha iyi performans gösterdi. on sayıya kadar taşıdı. Serviste Saliha'yı izleyeceğiz. yirmi altı yaşındaki smaçör bir metre seksen altı santimetre boyunda ve Dilek ekrana yansıyor. O da yirmi dokuz yaşında bir metre altmış sekiz santimetre boyunda Dilek. İşaret geldi. Saliha köşede kullandı servisi. Avantaj topunu yakaladı Beşiktaş. Merve servis karşılamada da üçüncü sette sıkıntı yaşadı. Büyük sıkıntı yaşadı Kuzeyboru. Bunu da avantaj olarak değerlendirmeyi bildi Beşiktaş. Seti hanesine doğru gönderdi. File üstüne dönen top Kurilo Alara karşıladı. Saliha'ya doğru. Saliha'nın smacı. Blok altı alan bu kez Beşiktaş.
Maklio ekranda.
Beşiktaş servisinde.
İşte Saliha.
Hep beraber.
Top bloktan dışarı gidiyor. Alana gönderdi. Dilek Merve bırakıyor. Saliha ve sayı Beşiktaş. beş birden sonra mola geldi Beşiktaş'ta. Mola dönüşü üst üste üç sayı bıraktı. Rozanski'nin plasesi çıkıyor bu top. Lazareva geldi. Bloktan dönüyor. Öne geçiyor Beşiktaş. beş sıfırlık seri yakaladılar.
Beşiktaş servisindeyiz. Kulakları sana ediyoruz.
yedi altı önde ev sahibi ekip dördüncü sette Merve Tanıl, Saliha. Top dışarıda. Temas yok diyor karşılaşmanın baş hakemi İlhan Burhan. Bir kez daha izleyeceğiz. Saliha'nın bu smacında blok teması yok demişti görüntüdeki baş hakem İlhan Burhan. Sonrasında Beşiktaş cephesinden bir görüntülü değerlendirme sistemi talebi geldi. Yine blokta yumuşadı Merve. Rozanski geldi altı numaradan. Bu kez Kuzeyboru bloğu. Saliha plase çıkmadı. Fark bire iniyor.
Beşiktaş servisindeyiz. Hep beraber, hep beraber.
Saliha plaseyi böyle yaptı. Gamze iki numara hücumu Lazareva ve sayı. Arka alana doğru Merve Tanıl bıraktı. Saliha yükseldi. Sayı aldı Beşiktaş. Yine beraberlik. on dört on dört. Merve Tanıl, Saliha ve sayı Beşiktaş. Öne geçiyor siyah beyazlar on beş on dörtle.
Beşiktaş servisindeyiz.
Merve Nezir maçın hakeminden işareti bekliyor. O işaret şimdi geldi. Oyuncu değişikliği Kuzeyboru'da. Yaren Işık oyuna girecek. Beşiktaş yirmi üç yirmi iki önde dördüncü sette. Setlerde iki bir Kuzeyboru üstünlüğü. Maç arka alana Saliha, iyi manşet gelmedi. Alara tekrar Saliha. Maç bitiyor blok sayısıyla. Kuzeyboru seti yirmi altı yirmi dört, maçı da üç bir alıyor.